Buradaki iki tane Ra harfiyle H harfinden sonra gelen Ra harfinin formları farklı. Bu Y harfleri kuyruğu ileriye doğru gidebileceği gibi geriye doğru da yapılabilir. Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar, sizlere bugün Osmanlı Türkçesi 2 kitabımızda da örnek olarak verilmiş olan Hattat Yusuf Bilen'in kaleminden çıkmış güzel bir sülüs hatla yazılmış beyit okuyacağız. Bu tür hat yazılarını okumak biraz çaba gerektirebiliyor arkadaşlar. Çünkü ilk başta bakıldığında harfler iç içe girmiş gibi görülebilir. Ben size burada harfleri tek tek ayırıp renklendirerek tarifini yapacağım. Böylece okunuşunu da gerçekleştirmiş olacağız. İlk mısrağın ilk kelimesinde H, Y ve Ra harflerini rahatlıkla görüyoruz. Bakın Y harfi altta iki nokta yukarıya dişle beraber yapıldı ve arkasından Ra harfi kıvrımıyla beraber geldi. Bu tür yazıların arkadaşlar harekeleri de vardır. Bu harekelerine dikkat ederseniz çok daha rahat okuyabilirsiniz. Bakın yukarıda üstün, cezim ve kelimenin okunuşuna göre ötresi mevcut. Hayır kelimesi var. Ancak bunu okurken peşindeki vav harfiyle de beraber birleştirerek okumamız lazım. Hayır u, yani u, ü bağlaçları biliyorsunuz Farsçadan geçmiştir. Osmanlıca'da çok kullanılmış. Hayır u, yani hayır ve arkasından şın ve ra harflerini görüyoruz. Şer. Beraber okuduğumuzda hayru şer, yani hayır ve şer şeklinde kelimemiz gelmiş oldu. Devamında H harfi var ve peşinden Ra harfi var. Arkadaşlar bakın, hayır kelimesinde Ra var. Şer kelimesinde Ra var. Her kelimesinde de Ra harfi mevcut. Buradaki iki tane Ra harfiyle H harfinden sonra gelen Ra harfinin formları farklı. Bunun sebebi de kendinden önceki harfin şekline göre sonraki harflerin form değiştirebiliyor olmasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla burada her kelimesini görüyoruz. Ardından nun ve H harfi var. Ne kelimesi rahatlıkla okunmakta. Sonra kef harfi var ve kef harfinde de aynı H harfi mevcut. Bakın nundan sonraki H ile keften sonraki H aynı harfler ve aynı yazım tarzına sahip. Bu da ki bağlacını gösterir bize. Ne ki. Arkasından elif, Y, şın, lam, lamdan sonra ra harfi, arkasından da sin ve h harflerini görüyoruz. Çok basit bir Türkçe kelime işlerse sözcüğünü burada okuyoruz. Ardındaki kelimede kef harfi var başta, sonra y harfi var.
Şın mevcut ve peşinden de Y harfi gelmiş. Okuduğumuzda kişi kelimesi ortaya çıkar. Son sözcüğümüzde ise kef harfi var. Nun var, tek noktalı. Dal harfi var. Y harfi mevcut. Tekrar nun harfi var. Bakın üstte bir noktası mevcut. H harfi yine baştaki ne, ki gibi kelimelerde işlerse gibi kelimelerin sonunda yapılan şekliyle yapıldı. Kendine dal harfi var ve yukarıdan aşağıya da ra harfi yapılmış oldu. Bakın dal ve ra harfleri bu şekilde karşımıza çıktı. Burada dal harfi var. Şurada dal var. Arkasından da burada ra harfi mevcut. O halde bu kelimeyi de okuduğumuzda şöyle şunu da renklendirelim. Kendinedir kelimesini burada görüyoruz. İkinci mısraya geçelim arkadaşlar. İlk kelimemizi şöyle renklendirelim. Harflerini görelim. Kef harfi geldi. Arkasından bir çıkıntıyla beraber altta iki noktalı Y harfi var. Peşinden mim harfi geldi. Mimden sonra üç dişle beraber sin harfi geldi. Sinin peşinde H harfi var. Yukarıda da bunun üzerine istif edilmiş olan önce bir Y harfi, bakın iki noktayla beraber Y harfi ve Y'nin peşine tekrardan geriye kıvrımlı bir Y harfi daha yapılmış oldu. Kelimeyi okuduğumuzda kimseyi şeklinde okumamız gerekir. Arkasından H harfi var. Vav ve Ra harfleri geldi. Okuduğumuzda da hor kelimesini görebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki kelimemizde kef var. Vav, Ra, H, Mim ve mimin peşinden üstte bir noktalı olmak üzere Z harfini görüyoruz. Okuduğumuzda göremez sözcüğü çıkar. Arkasından altı bir noktayla B harfi, sonra Y harfi, lam, sin ve peşine H harfi gelmiş. Bilse sözcüğü yapılmış oldu. Peşinden önce kef var, sonra Y, sonra şın ve Y harfi tekrar. Kişi sözcüğü okundu. Peşindeki kelimede önce kef, sonra nun, arkasından dal ve en sonda altı iki noktalı, bak yukarıda şöyle görülüyor arkadaşlar. Geriye kıvrımla yapılıyor. Özellikle rikada yapılabilir, sülüste yapılır, çok çok kullanılır. Nesihte yapılabilir. Bu Y harfleri kuyruğu ileriye doğru gidebileceği gibi geriye doğru da yapılabilir. Bu tamamen hattatın tercihine kalmıştır veya tablonun bütünlüğüne göre uygun formda yapılması tercih edilir. Kendi kelimesi buradan okunabilir. Son kelimemizde Önce nun var, sonra H var. Arkasından dal ve en sonda da Ra harfi dalla iç içe geçmiş şekilde yapılmış oldu. Nedir kelimesini okuyabiliyoruz. Toparlayalım arkadaşlar. Hayru şer. Her ne ki işlerse kişi kendinedir. Kimseyi hor göremez, bilse kişi kendi nedir? Evet. Hattat Yusuf Bilen'in yazdığını söylemiştik. Arkadaşlar, Yusuf Bilen bu tablonun altına kimin yazdığını şu şekilde kaleme almış. Onu da şöyle hızlıca okuyalım. Ketebehu Yusuf İzzettin min Telamizi Muhammed Özçay Gaferallahuma amin. Sene 1426 şeklinde bir imza koymuş. Evet arkadaşlarım, bunu da böylece okumuş olduk. Buna benzer hat örneklerini okumak isterseniz biraz üzerine düşmeniz, biraz bununla meşgul olmanız yeterli olacaktır. Bir müddet sonra çok rahat bir şekilde kendiniz okuyabildiğinizi görürsünüz. Umarım bu derslerimiz sizler için faydalı olur. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.